Adalet, insanlık tarihi boyunca inşa edilen her medeniyetin temeline koyduğu, her bireyin içten içe aradığı o kutsal duygudur. Adalet, bir annenin evladına umutla sarılması, bir çocuğun geleceğe güvenle bakması, bir işçinin alın terinin karşılığını alabilmesidir. Ve en önemlisi, adalet kimsenin kendisini devletten, sistemden ve yargıdan korkar hissetmemesidir. Ancak bugün adaletin sesini bastıran, onun terazisini eğip büken, hukuku bir adalet aracı olmaktan çıkartıp bir tahakküm aygıtına dönüştüren bir sistemle karşı karşıyayız. Bu sistemin adı partili Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemidir. Bu sistem yasamayı işlevsizleştiren, yürütmeyi tek elde toplayan ve en tehlikelisi yargının nefes borularını tıkayan bir tek adam rejimi haline gelmiştir maalesef. Bugün Türkiye'de bir sabah gözaltına alınan bir yurttaş daha neyle suçlandığını bile bilmeden elleri kelepçelenmiş, gözleri yerlerde, kameraların önüne çıkarılıyor. Bu görüntüler televizyon ekranlarında dönerken o kişi toplumun hafızasına suçlu olarak kazınıyor. Daha savunmasını yapmamış, daha mahkeme salonunun kapısından adımını dahi atmamış insanlar kamuoyu önünde infaz ediliyor. Ceza Muhakemesi Kanunu tutuklamayı istisnai bir tedbir olarak tanımlar. Tutuklama için kuvvetli suç şüphesi aranır. Kaçma ya da delilleri karartma riski olmalıdır der. Ama artık bu kelimeler anlamını yitirmiş kavramlar haline gelmiştir. Bugün kuvvetli suç şüphesi denilerek bir tweet atan, bir yazı yazan, bir toplantıya katılan, bir fikir beyan eden insanlar aylarca, yıllarca tutuklu kalabiliyor. Değerli milletvekilleri, bir adalet sisteminin gerçek gücü en zayıf olanı koruyabildiği anda ortaya çıkar. En sevilmeyen, en azınlıkta olan, en farklı düşünen kişiye bile hukuk güvencesi altına alabiliyorsa işte o zaman güçlüdür.
Ama biz bugün masum insanların aylarca tutuklu kalıp beraat ettiklerine tanıklık ediyoruz. Ve onların kaybettikleri yıllar işkenceye dönüşen belirsizlik telafi edilemeyecek birer yara olarak kalıyor. O sebeple bu sistemi değiştirip güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçmeden ve denge denetlemeyi yeniden düzenlemeden yargının siyaset karşısında bağımsız olması mümkün değildir diyor. Yüce Meclisi ve aziz Türk milletini saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür.